Arkadaşlar merhaba. Osmanlı Devleti kültür ve uygarlığıyla devam ediyoruz. Öncelikle devlet yönetimiyle başlayalım. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde devlet teşkilatını oluştururken Türk İslam devletlerini ve kendilerinden önceki e, Anadolu Selçuklu Devleti'ni örnek almışlardır arkadaşlar. Özellikle ülke sınırlarının genişlemesine paralel olarak devlet teşkilatlanmasını genişletmek zorunda kalmışlardır. Bir de Osmanlı Devleti'nin uzun süre varlığını devam ettirebilmesinin en önemli nedeni de çok iyi bir devlet yönetimine sahip olmalarıdır arkadaşlar. Osmanlılardan önce kurulan Türk devletlerinde ülke toprakları hanedanın ortak malıdır arkadaşlar. Anlayışı hakimken bu anlayışı Osmanlı Devleti'nde değişmiş, ülke toprakları devletin malıdır şekline dönmüştür arkadaşlar. Bu durumda merkezi otoriteyi daha da güçlendirmişler, e, güçlendirmişlerdir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren e, merkezlik, başkentlik yapan yerlere bakalım arkadaşlar. Öncelikle Söğüt, daha sonra Bilecik, Yenişehir, İznik, Bursa, Edirne ve en son bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin son başkenti, merkezi İstanbul olmuştur arkadaşlar. Padişaha bakalım arkadaşlar. Padişah kimdir? Devletin başında bulunan kişiye denir. Osman Bey'in soyundan gelen bir padişah bulunurdu arkadaşlar. Tahta çıkan padişahlar tören ile kılıç kuşanırlardı. Bu törene biz cülüs bahşişi ya da cülüs töreni adını veririz arkadaşlar. Bu cülüs bahşişini getiren ilk Osmanlı padişahı ise Yıldırım Beyazıt'tır. Bunu yasallaştıran e, Fatih Sultan Mehmet'tir. Kaldıran ise birinci Abdülhamit'tir arkadaşlar. Önemlidir bu da. Tahta çıkan padişah kendi adına para bastırır, hutbe okutur. Bunlar hükümdarlık alameti sayılırdı arkadaşlar. Padişahın koymuş olduğu kurallar kapsamındaki hükümlere biz ferman adını veriyoruz arkadaşlar. Padişahlara baktığımız zaman bey, gazi, han, hakan, sultan, halife, hünkâr gibi ünvanlar Osmanlı padişahları e, tarafından kullanılmıştı arkadaşlar. Yine Osmanlı Devleti'nin başında bulunan kişi e, padişah olduğu için çok geniş yetkilere sahiptirler bunlar. Fakat onların da yetkilerini sınırlandıran kanunlar ve töreler vardı arkadaşlar. Padişah da olsa bu kanun ve törelere uymak zorundadır arkadaşlar. Padişah çocuklarına biz şehzade adını veriyoruz. Bu şehzadeler küçük yaşlarda lala denilen eğitmenlerin yanında sancaklara yönetici olarak gönderirlerdi. Devlet tecrübesi edinmek için. Sancaklarda devlet yönetimini askerlik ilmi yönünden e, yetiştirirlerdi.
geliştirirlerdi. Padişahlık babadan oğula geçtiği için e, Fatih taht kavgalarını önlemek için kardeş katlini yasal hale getirmiştir arkadaşlar. Kardeşlerin öldürülmesini engellemek için birinci Ahmet döneminden itibaren sancağa çıkma geleneğine son verilmiştir. Ailenin en büyüğü ve en sağlıklısının tahta çıkması usulü getirilmiştir. Burada kafes usulü veya Ekber Erşet sistemi diyoruz arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'a bakalım arkadaşlar. Divan Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Divan toplantıları e, Topkapı Sarayı'nda Kubbealtı denilen yerde e, gerçekleşirdi. Divanda devlet işlerini görüş, e, görüşülerek burada kararlar alınırdı arkadaşlar. Yine divanda alınan kararlar e, neticesinde son söz her zaman padişaha aittir. Günümüzdeki Bakanlar Kurulu'na benzetebiliriz arkadaşlar. Fatih dönemine kadar divan her gün toplanırken Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren haftada dört gün ve bu toplantılar Sadrazam Başkanlığında gerçekleşmeye e, gerçekleşirdi. Divanda alınan kararlar arz odalar e, odasında padişaha bildirilirdi. Bu e, bu da ikinci Mahmut tarafından kaldırılmıştır. Yerine nazırlıklar yani günümüzdeki bakanlıklar e, kurulmuştur arkadaşlar. Divanın üyelerine bakalım ve bu e, üyelerin görevlerine bakalım. Padişah demin de e, söylemiştim. Yine bir değinelim. Başlangıçta divana başkanlık etmişti. Divanı yöneten kişiydi. E, ancak padişahlar Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren divana katılmayı bırakmışlardır. Yerine sadrazam bakıyordu. Sadrazama bakalım arkadaşlar. Sadrazam ya da Vezir-i Azam günümüzdeki başbakan konumundadır. Padişahtan sonra en yetkili ikinci kişidir ve üst dereceli memurdur arkadaşlar. Padişah sefere çıkmadığı zamanlarda Serdar-ı Ekrem unvanıyla onun yerine sefere katılırdı arkadaşlar. Padişahın mührü de sadrazamda bulunurdu arkadaşlar. Vezirlere bakalım. Günümüzdeki devlet bakanları konumundaki kişilerdir. Sadrazamın yardımcıları ve onun e, verdiği işleri gerçekleştiren yardımcılardır. Defterdara bakalım arkadaşlar. Günümüzdeki Maliye Bakanı'dır. Maliye işlerine bakarlar. Gelir gider e, e, hesaplarını gerçekleştirirler ve yıllık bütçeyi hazırlarlardı. Hem Anadolu hem de Rumeli deftarı e, olmak üzere toplamda iki tane defterdar bulunurdu arkadaşlar. Kazaskere bakalım. Günümüzdeki Milli Eğitim ve Adalet Bakanlıklarını kapsamaktadır. Hem Anadolu hem de Rumeli olmak üzere iki e, tane kazasker bulunurdu. Bunlar bölgelerindeki kadıların ve müderrislerin atama, terfi, görevden alma işlerine bakarlardı. Divanda hukuki konulara bakarlar. Ayrıca normal kadıların vermiş olduğu kararlara itiraz edenlerin davalarını da tekrardan incelerdi arkadaşlar.
Nişancıya bakalım. Nişancı kanunları çok iyi bilir. Gerektiğinde de divanda açıklama, açıklamalarda bile bulunabilirdi. Ülke içi ve dışı yazışmaları düzenlemek, toprakların dirliklere dağıtımını yapmak, has, zeamet ve tımar defterlerini tutmak e, nişancının görevleri arasında yer alır. Ayrıca padişahın fermanlarına da tuğra çekmek nişancının görevidir arkadaşlar. Şeyhülislam'a bakalım. Şeyhülislam günümüzdeki e, Diyanet İşleri Başkanı'dır, Bakanıdır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde divan üyesi e, olmuşlardır. Divanda verilen kararların dine uygun olup olmadığını e, onaylarlardı. Şeyhülislam'ın vermiş olduğu karara da biz fetva diyoruz arkadaşlar. Gelelim Kaptanı Derya ya da Kaptan Paşa'ya. Deniz Kuvvetleri Komutanı'dır. Yükselme döneminden itibaren onlar da divan üyesi olmuşlardır. Tıpkı Şeyhülislam gibi. Orduya gelelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ordu ikiye ayrılırdı. Kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri olmak üzere iki bölümde inceleyelim. Öncelikle kara kuvvetlerine bakalım. Ee, Osman Bey zamanında ilk defa düzenli e, ordu yoktu arkadaşlar. Ancak Orhan Bey döneminde yayalar, e, yaya ve müsellemler adıyla bir ordu kurulmuştur. Birinci Murat döneminde ise Kapıkulu Ocakları kurulmuştur arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kara ordusu da e, şöyle bir tabloda gösterelim. Kapıkulu askerleri kendi arasında ikiye ayrılır arkadaşlar. Piyadeler ve süvariler. Eyalet askerleri vardır ve yardımcı kuvvetlerden oluşur. Burada Kapıkulu askerlerinde piyadeler bölümüne baktığımız zaman acemi olanlar, yeniçeriler, cebeciler, topçular, top arabacıları, humbaracılar ve lağımcılar bulunurken e, süvariler bölümünde ise sipah, silahtar, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, sağ garipler ve sol garipler adında e, bölümleri vardır. Eyalet askerlerinde tımarlı sipahiler, akıncılar, azaplar, yörükler, sakalar ve deliler bulunurdu arkadaşlar. Kapıkulu askerlerine bakalım. Başlangıçta bunlar savaş esirleri arasından seçilenlerden meydana gelirdi. Birinci Murat döneminde gerçekleşen pençik sistemiyle hazırlanan bir e, ordudur. Devşirme kanunu ile Hristiyan halk arasından seçilen gençlerden oluşmaya başlamıştır arkadaşlar. Kapıkulu askerleri padişaha bağlı olup üç ayda bir ulufe denilen e, maaş alırlardı ve bu askerler özel olarak yetiştirilirlerdi. Kapıkulu askerleri piyade yani yaya ve süvari atlı olmak üzere ikiye ayrılırlardı arkadaşlar. Kapıkulu piyadelerine baktığımız zaman acemi olanlar ocağında devşirme kanununa göre toplanan Hristiyan çocukları bu ocakta eğitim görür ve kabiliyetlerine, yeteneklerine göre diğer ocaklara gönderirlerdi. Yeniçeri Ocağı'na baktığımız zaman bu ocaklar içerisindeki en önemlisidir. Yeniçerilerin komutanı Yeniçeri Ağası'dır.
Yeniçeriler savaşta padişahın otağının yani çadırının yanında bulunurlardı. Barış zamanında da e, merkezde İstanbul'da şehrin güvenliğini sağlamakla görevlilerdi. Ayrıca yangın söndürme işlerine de e, yardım ederlerdi arkadaşlar. Topçu ocağında top döken ve topçulukla ilgili malzemeler hazırlayan ve savaşlarda topları kullanan sınıftır. Top arabacıları ocağı ise sefer sırasında topları savaş bölgesine götürmekle görevlidirler. Humbaracı ocağı ise havan topları ve el bombaları yapımı ile uğraşırlardı. Komutanlarına da humbaracı başı adı verilir arkadaşlar. Cebeci ocağı ise ordunun silahlarını hazırlayan, savaş e, alanına taşıyan sınıftır. Komutanlarına cebeci başı adı verilir. Lağımcı ocağı ise kuşatma sırasında tüneller kazan, kale duvarlarını çökertmekle görevli olan sınıftır arkadaşlar. Gelelim Kapıkulu süvarilerine arkadaşlar. Burada sipah ya da silahtar dediğimiz kişiler savaşta hükümdarın sağında ve solunda bulunan ve hükümdarı korumakla görevli kişilere denir. Ulufeciler ise savaşta saltanat sancaklarını e, korurlardı. Garipler ise savaşta ordunun ağırlıklarını ve ordunun e, hazinesini korumakla görevlidirler. Yardımcı kuvvetler ise burada en önemli e, kısmı yani devlete bağlı olan beylik ve eyaletlerden gönderilen askerlerden meydana gelirler arkadaşlar. Eyalet askerlerine bak- bakacak olursak burada tımarlı sipahiler merkeze bağlı eyaletlerde dirlik yani toprak sahiplerinin beslemiş oldukları atlı askerlere verilen isimdir. Bu sınıf tamamen Türklerden oluşur arkadaşlar. Osmanlı ordusunun asıl gücünü de oluşturan sınıftır. Tımarlı sipahiler barış zamanlarında bulundukları sancakların güvenliklerini sağlamakla e, görevlidirler. Savaş zamanlarında ise bağlı bulundukları sancak beyine ve beylerbeyinin emrinde savaşa katılırlardı arkadaşlar. Akıncılar ise genellikle sınırlarda otururlar. Sınırları korumakla düşman topraklarına akınlar düzenleyerek ve düşman hakkında bilgi toplayan kişilere biz akıncı diyoruz arkadaşlar. Azaplar ise ordunun ön saflarında bulunur ve ilk hücumu e, karşılayan, düşmanına gelen e, ilk e, atağı karşılayan kişilerdir arkadaşlar. Yörükler ise genellikle yol ve köprü yapımından sorumludurlar. Sakalar ise e, su orduda su dağıtımından sorumlu kişilerdir arkadaşlar.
Deliler ise sınır ve sınıra yakın yerlerde otururlar. Burada düşmanı, düşmana karşı korkusuzca saldırmaları nedeniyle kendilerine deli e, adı verilmiştir arkadaşlar. Osmanlı ordusundaki donanmaya bakacak olursak da Osmanlı Devleti'nde ilk donanma faaliyetleri Orhan Bey'in bin üç yüz kırk beş yılında Karesi Beyliği'nin alınmasıyla başlamıştı Osmanlı'daki ilk donanma. İlk Osmanlı tersanesi ise Yıldırım Beyazıt zamanında Gelibolu'da e, açılmıştı. Osmanlı donanması e, Kanuni Sultan Süleyman zamanında da altın çağını yaşamıştır arkadaşlar. En önemlisi yani kronolojik sıralaması başlangıç Orhan Bey, daha sonra tersanenin açılması Yıldırım Beyazıt ve en gelişme gösterdiği dönem ise Kanuni Sultan Süleyman dönemidir arkadaşlar. Burada donanmanın başkomutanına Kaptanı Derya veya Kaptan Paşa adı verilir. Donanmanın diğer komutanlarına Reis veya Levent adı da verilmektedir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.